Merhaba. Bugün senin için e, akademik yazımda çok sık karşılaşılan bir konuya dalıyoruz. Şu meşhur gereksiz akademikleşme. Bu defa tek ama çok sağlam bir kaynağımız var. AkademikPratikler. Kendilerini Instagram ve Twitter'dan mutlaka takip et. Harika şeyler paylaşıyorlar. Amacımız ne? Bu kaynaktan yola çıkarak yazılarını hem bilimsel ciddiyetten ödün vermeden hem de şey mesajını net bir şekilde nasıl aktarabileceğini konuşmak. Hazırsan başlayalım mı?
Başlayalım tabii. Bu gereksiz akademikleşme dediğimiz şey aslında basit bir fikri alıp onu böyle lüzumundan fazla karmaşık, dolambaçlı, süslü püslü anlatmak yani. Metinlerde hemen fark ediliyor zaten. Upuzun cümleler, böyle virgüllerle bağlanmış bitmek bilmeyen ya da basit kelimeler varken ille de teknik soyut terimler seçmek. Jargon kullanımı ama yersiz jargon. Bir de şu edilgen çatılar çok sık kullanılıyor. Hani şu bu çalışmanın temel gayesi mevcut literatürdeki paradigmalar çerçevesinde falan gibi başlayan cümleler var ya, işte onlar.
Tam örnek.
Evet ya, çok tanıdık geldi. Peki ama neden? Yani neden yapıyoruz bunu? Daha açık olmak daha iyi değil mi sanki? Kaynağımız AkademikPratikler birkaç ilginç noktaya değiniyor. Birincisi o akademik çevrede etkileyici görünme arzusu. Özellikle yeni başlayanlarda galiba, değil mi? Aynen. O var. Bir de tabii lisansüstü eğitimde okunan o e, ağır metinler. Onların dili ister istemez yapışıyor insanın üzerine. Yazma alışkanlığı haline geliyor. Bazen de şey oluyor, hakemler ya da editörler böyle istiyormuş gibi bir yanılgı. Hani ne kadar anlaşılmaz yazarsam o kadar ciddiye alınırım gibi garip bir düşünce.
Çok ironik ama söylediğin gibi.
Kesinlikle ironik. Çünkü tam tersi oluyor. Okuyucuyu kaybediyorsun bir kere, ilgi dağılıyor. Asıl mesaj o kadar süsün püskünün arasında kayboluyor, bulanıklaşıyor ve sonuç, araştırmanın etkisi azalıyor. Yani düşünsene, harika bir şey bulmuşsun ama dil yüzünden kimse tam anlamıyor. E ne faydası kaldı o zaman? İletişim kopuyor resmen.
İşte bu çok kritik bir nokta. Madem bu kadar zararlı, nasıl kurtulacağız bu alışkanlıktan? Var mı bunun kolay bir yolu, bir formülü?
Sihirli değnek yok tabii ama akademik pratiklerin önerileri gayet net ve uygulanabilir. Şöyle diyeyim, dört anahtar var gibi. Birincisi kelimeler. Mümkün olan en basitini, en direkt olanı seçmek. Mesela itibarıyla yerine ile demek gibi. Çok basit ama etkili. İkincisi sıfatları azaltmak. O gereksiz süslü sıfatlar var ya hani bu çok kapsamlı, multidisipliner, teorik temelli çalışma falan. Onları atmak, direkt konuya girmek. Üçüncüsü cümleleri kısaltmak. Her cümlede tek bir fikir olsun. Nokta koymaktan çekinmemek lazım. Cümleler nefes alsın yani.
Dördüncüsü de e, bir tür sağlamasını yapmak. Yazdığın cümleye bakıp kendine şunu sormak. Bunu ilk defa okuyan bir lisans öğrencisi tek seferde anlar mı? Cevabın hayır ise o cümleyi hemen sadeleştir.
O bu sonuncusu çok iyiymiş. Bir de somut örnekler vardı kaynakta, onlar da müthişti. Mesela şu uzun cümle. Bu çalışma, tüketici davranışları bağlamında satın alma sürecine etki eden çoklu faktörlerin analizine yönelik olarak gerçekleştirilmiştir. Bunun yerine kısaca, bu çalışma satın alma kararlarını etkileyen faktörleri incelemektedir demek. Aradaki fark inanılmaz, çok daha net.
Kesinlikle.
Ya da şu, çalışmada nitel veri toplama yöntemlerinden biri olan derinlemesine mülakat tekniği tercih edilmiştir. Of ne kadar uzun, onun yerine bu çalışmada derinlemesine mülakatlar yapılmıştır. Bitti, bu kadar basit.
Aynen öyle. Basitlik gücü artırıyor aslında. Bir de şeye değinmişler, yapay zekaya. Malum çok popüler. Evet, bu araçlar sadeleştirmede işe yarayabilir ama e, şöyle bir durum var. Ona zaten karmaşık bir şey verirsen o da sana daha karmaşık bir şey verebilir. O yüzden püf noktası şu. Yapay zekadan özellikle istemek lazım. Bu metni daha sade, daha anlaşılır, daha akıcı yap gibi net bir komut vermek gerekiyor.
Anladım. Peki bütün bu konuştuklarımızı bir özetlesek, eee, ana fikir ne burada?
Ana fikir şu bence, akademik yazarken açık ve sade olmak, kaliteden ödün vermek değil, tam tersine bilginin asıl gücünü ortaya çıkarmak demek. Bilginin kendisi karmaşık olabilir evet ama onu anlatma şeklimiz net olmalı. Yani amacımız sadece bir şeyler bulmak değil, bulduğumuzu etkili bir şekilde duyurmak. Kaynakta da çok güzel söylemişler. Sadelik, bilgeliğin kardeşidir.
Çok doğru. Bilim dediğin şey anlaşıldığı zaman, paylaşıldığı zaman bir anlam ifade ediyor gerçekten. O zaman dinleyen sana şöyle bir düşünme egzersizi bırakalım mı? Elindeki bir yazıyı alıp bu konuştuğumuz prensiplerle biraz sadeleştirmeyi denesen, mesajın etkisi sence nasıl değişir?
Ve son bir şey daha ekleyeyim. Belki de diyorum gerçek akademik ustalık böyle kimsenin anlamadığı kelimeler kullanmakta değil de en karmaşık fikirleri bile hani herkesin anlayabileceği bir basitlikle anlatabilmekte yatıyordur. Ne dersin? Bu konuda daha fazla pratik tüyo istersen tekrar hatırlatalım. Akademik Pratikler hesabını Instagram ve Twitter'dan mutlaka takip et.